El büyüklüğü ile penis boyu arasındaki ilişki, uzun yıllardır hem bilim dünyasında hem de genel halk arasında merak edilen ve tartışılan bir konu olmuştur. İnsan vücudunun çeşitli bölümlerinin birbirleriyle ne kadar orantılı olduğu, genetik faktörlerin ve hormonal etkilerin bu oranları nasıl şekillendirdiği, bu tür ilişkilerin varlığını veya yokluğunu anlamada önemli rol oynar. El büyüklüğü ile penis boyu arasındaki olası bağlantıyı incelemek, hem biyolojik hem de psikolojik açıdan ilginç sonuçlar doğurabilir. İlk olarak, el büyüklüğü ve penis boyu gibi fiziksel özelliklerin genetik temellerini anlamak önemlidir. Genetik, bireylerin birçok fiziksel özelliğini belirleyen temel faktördür. Bu özellikler arasında vücut boyu, el ve ayak büyüklüğü gibi oranlar da yer alır. Genetik yapımız, belirli kalıtsal genler aracılığıyla vücudumuzun farklı bölgelerinin büyümesini ve gelişmesini kontrol eder. Dolayısıyla, el büyüklüğü genel vücut büyüklüğü ile ilişkili olabilir ve bu da dolaylı olarak penis boyuyla bağlantılı olabileceği düşünülebilir. Ancak, bu tür ilişkiler genellikle karmaşık ve çok boyutludur. Bu yüzden doğrudan bir bağlantı olduğunu söylemek zor olabilir. Bilimsel araştırmalara baktığımızda, el büyüklüğü ile penis boyu arasında doğrudan ve güçlü bir ilişki olduğuna dair net kanıtlar bulmak zorlaşmaktadır. Birçok çalışma, insanların ellerinin ve penisin boyutları arasında anlamlı bir korelasyon bulamamıştır. Örneğin, bazı araştırmalar ellerin büyüklüğünün genel vücut oranlarını yansıttığını, ancak penis boyuyla belirgin bir bağlantısı olmadığını göstermiştir. Bu tür çalışmalar genellikle küçük örneklem grupları ile sınırlı olduğundan, genel geçer sonuçlar çıkarmak güç olabilir. Ayrıca, bu araştırmalarda kullanılan metodolojiler ve ölçüm teknikleri de sonuçların doğruluğunu etkileyebilir. Ölçümlerin hassasiyeti ve katılımcıların doğru ve dürüst cevaplar vermesi, elde edilen verilerin güvenilirliğini artırabilir veya azaltabilir. Bununla birlikte, bazı çalışmalar el büyüklüğü ile penis boyu arasında hafif bir ilişki olabileceğini öne sürmüş olsa da, bu bulgular genellikle istisnadır ve geniş kapsamlı araştırmalarla desteklenmemektedir. Bu tür bulguların genellikle istatistiksel anlamlılık taşımadığı veya pratikte belirgin bir fark yaratmadığı görülmüştür. Bu durum, el büyüklüğü ile penis boyu arasındaki ilişkinin karmaşıklığını ve birçok faktörün bu ilişkiyi etkileyebileceğini göstermektedir. Hormonal seviyeler, beslenme alışkanlıkları, yaş ve genel sağlık durumu gibi birçok değişken, hem el büyüklüğünü hem de penis boyunu etkileyebilir. Bu faktörlerin birbirleriyle nasıl etkileştiği ise hala tam olarak anlaşılamamıştır ve bu da araştırmaların sonuçlarını etkileyebilir. Hormonal etkiler, vücut oranlarının belirlenmesinde kritik bir rol oynar. Özellikle testosteron gibi hormonlar, ergenlik döneminde hem el büyüklüğünü hem de penis boyunu etkileyebilir. Testosteron seviyelerinin bireyden bireye büyük farklılıklar göstermesi, fiziksel özellikler üzerinde çeşitli etkiler yaratabilir. Ergenlik döneminde artan testosteron seviyeleri, kemiklerin ve kasların gelişimini teşvik ederken, aynı zamanda penis ve el büyüklüğünde de artışa neden olabilir. Ancak hormon seviyelerinin bireysel farklılıkları, el büyüklüğü ile penis boyu arasında doğrudan bir ilişki kurulmasını zorlaştırır. Ayrıca, hormon dengesizlikleri veya genetik mutasyonlar gibi durumlar, beklenmedik vücut oranlarına neden olabilir ve bu da el büyüklüğü ile penis boyu arasındaki ilişkiyi daha da karmaşık hale getirebilir. Beslenme ve genel sağlık durumu da vücut gelişimini etkileyen önemli faktörler arasındadır. Yetersiz beslenme, vücut gelişiminin çeşitli yönlerini olumsuz yönde etkileyebilir ve bu da el büyüklüğü ile penis boyu arasında beklenen orantının bozulmasına neden olabilir. Sağlıklı bir diyet ve düzenli egzersiz, genel vücut sağlığını ve gelişimini desteklerken, aynı zamanda fiziksel özellikler arasındaki orantıları da olumlu yönde etkileyebilir. Özellikle ergenlik döneminde doğru beslenme, hormon seviyelerinin dengede kalmasına ve sağlıklı bir vücut gelişiminin sürdürülmesine yardımcı olur. Bu da el büyüklüğü ve penis boyu gibi fiziksel özelliklerin optimal seviyelerde gelişmesini sağlar. Yaş da bu konuda dikkate alınması gereken bir diğer önemli faktördür. Genç yaşlarda vücut hızla gelişirken, yaş ilerledikçe bazı fiziksel özelliklerde değişiklikler olabilir. Örneğin, ergenlik döneminde hızlı bir büyüme ve gelişme yaşanırken, yaş ilerledikçe kemik yoğunluğu azalabilir ve kas kütlesi değişebilir. Bu tür değişiklikler, el büyüklüğü ve penis boyu gibi özelliklerin birbirleriyle olan ilişkisini etkileyebilir. Ayrıca, yaşlanma süreci sırasında hormon seviyelerinde meydana gelen değişiklikler de fiziksel özelliklerin zaman içindeki evrimini etkileyebilir. Sosyal ve psikolojik faktörler de bu konuda önemli bir rol oynamaktadır. Toplumda penis boyu hakkında yaşanan yoğun ilgi ve beklentiler, bireylerin kendi bedenleri hakkında yanlış algılar geliştirmelerine neden olabilir. Bazı insanlar, ellerinin büyüklüğünü penis boyu hakkında bir gösterge olarak görmeye başlayabilirler ve bu da yanlış bir inanç sistemine yol açabilir. Bu tür algılar, bireylerin özgüvenini ve beden imajını olumsuz yönde etkileyebilir. Özellikle ergenlik döneminde, bireyler bedenleri hakkında yoğun düşüncelere sahip olabilirler ve bu da kendi fiziksel özelliklerini değerlendirme biçimlerini şekillendirebilir. Medya ve sosyal çevrenin etkisiyle, fiziksel özelliklerin belirli standartlara uyması gerektiği düşüncesi pekişebilir ve bu da bireylerin kendilerini yetersiz hissetmelerine neden olabilir. Bunun yanı sıra, kültürel faktörler de fiziksel özelliklerin algılanışını etkileyebilir. Farklı kültürlerde, farklı fiziksel özelliklere verilen önem ve değer değişkenlik gösterebilir. Bazı kültürlerde el büyüklüğü daha fazla önem taşırken, diğerlerinde penis boyu daha çok vurgulanabilir. Bu tür kültürel farklılıklar, bireylerin kendi bedenleri hakkında nasıl düşündüklerini ve hissettiklerini etkileyebilir. Ayrıca, bu tür konuların açıkça konuşulmaması veya tabu haline getirilmesi, bireylerin kendi bedenleri hakkında doğru bilgiye ulaşmalarını zorlaştırabilir ve yanlış inançların yayılmasına neden olabilir. El büyüklüğü ile penis boyu arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışırken, bireylerin kendi bedenlerini kabul etmeleri ve bu konuda sağlıklı bir bakış açısı geliştirmeleri önemlidir. Fiziksel özelliklerin birbirleriyle kıyaslanması ve bu kıyaslamaların değer yargılarıyla harmanlanması, kişisel memnuniyetsizliklere ve beden imajı sorunlarına yol açabilir. Her bireyin benzersiz olduğunu ve farklı fiziksel özelliklerin bir araya gelerek kişinin genel görünümünü oluşturduğunu kabul etmek, daha sağlıklı ve pozitif bir beden imajına sahip olmanın anahtarıdır. Bireylerin kendilerini başkalarıyla kıyaslamak yerine, kendi bedenlerini ve fiziksel özelliklerini kabul etmeleri ve sevmeleri, özgüvenlerini artırabilir ve genel yaşam kalitelerini yükseltebilir. Bilimsel açıdan bakıldığında, el büyüklüğü ile penis boyu arasındaki ilişkinin net bir şekilde ortaya konulamaması, bu iki özelliğin birbirinden bağımsız olarak geliştiğini düşündürebilir. İnsan vücudu, son derece karmaşık ve çok boyutlu bir yapıya sahiptir. Belirli bir fiziksel özelliğin başka bir özellik üzerinde doğrudan bir etkisi olduğunu söylemek genellikle yanıltıcı olabilir. Vücudun farklı bölgeleri, genetik, hormonal ve çevresel faktörlerin etkileşimiyle birbirinden bağımsız olarak gelişebilir. Bu nedenle, el büyüklüğü ile penis boyu arasındaki ilişki hakkında kesin yargılara varmak yerine, bu konuda daha fazla araştırma yapılması gerektiği söylenebilir.